Ben Harun Muksel birlikte arkadaşlar e, bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. E, biliyorsunuz ben de yeni bir kanal açtım. Çok fazla video atamadım. Neden atamadım? Arkadaşlar on beş dakika sonra hiçbir tane video atamadım. Atamamamın sebebini söyleyeceğim. E, atamamamın sebebi arkadaşlar, yani nasıl desem size. Artık okullar başladı lan, kanal değil. Ana. Bak şimdi ablam yine kanal değil demiş. Ana. Hesabını soracağım, boş verin. Arkadaşlar ee, <clears throat> dediğim gibi arkadaşlar telefonumu sıfırladım. Mobizen tüm kayıtlar e, altı video çekmiştim. Evet, altı video çekmiştim. Hepsi silindi. Minecraft paketi falan durduruldu arkadaşlar. Size bir sürprizim var arkadaşlar. Ya bugün ya yarın. Aslında yarın da olabilir arkadaşlar. Yani kanaldan bilgilendirme, size bilgi veriyorum yani. Okullar açıldığı için artık derslerimiz bayağı bir yoğun. Gidiyorum okula, beşte geliyorum, uyuyorum, ödevlerimi yapıyorum, ders çalışıyorum. Saat <clears throat> onda anca şey oluyor, vaktim oluyor. Kitap falan da okumam. Okumak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Ya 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 bugün ya yarın, bilmiyorum ne zaman e, bilgisayardan video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Egg Wars, e, yat, yatak savaşları çekeceğim. Egg Wars çekeceğim. Para savaşları çekeceğim. Parkur haritaları falan çek, çekeceğim. Başka ne çekeyim hiç pa işte çekeceğim yani bayağı birçok şey. Minecraft da çekeceğim. Dediğim Minecraft çekeceğim. Yani ben artık şeyden çekmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir kanalda bilgilendirme olduğu için kısa kesiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.